Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün yine sizlerle silahımı seç spreyi videonun ne zaman biteceğine karar veriyor olacak arkadaşlar. Spreyimi taktım. Geçtiğimiz sefer Phantom seçmiştik. Bu sefer ne seçiyoruz diye sorarsanız gözümü kapatacağım ve fareyi rastgele ekranda döndüreceğim. Ekranda hangi silahın üstünde kalırsa o geldiğinde video bitecek. Videoyu beğenin ve silahımızı seçelim. Kapattım gözlerimi. Fareyi şöyle rastgele döndürdüm. Bir şeylerin üstünde gezmiyorum şu an. Sesini duyuyorum ve... Hatta elimle de şöyle kapatayım. Nerede geziyorum acaba? Durdum. MARSHAL. Eğer silahımı seç spreyi bugün bana MARSHAL seçerse, hangi turda seçerse seçsin, videonun kaçıncı dakikasında olursa olsun bu video bitecek arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda Phantom'ı görür görmez videoyu bitirmeme bazıları kırılmış. Ama videonun konsepti bu. Yani o yüzden videonun başında sizlerle vedalaşalım. Çünkü belki de ilk 10. saniyede bile gelebilir. Bu video sadece 3 saniyelik bir video bile olabilir. Ya umarım o kadar kısa olmaz.
Karşılaşma bulundu.
Biraz izler eğlenirsiniz. Sonuçta insanlar yemek yerken benim videolarımı açıyorlar ama bakalım MARSHAL ne zaman gelirse efendim. Çark dönsün. İlkten MARSHAL gelmez değil mi ya? Spectre geldi. Spectre alamıyorum. Klasik oynayalım. Yalnız bir o korkuyu yaşadık ilk döndürüşte. MARSHAL gelip böyle dakika 1'de video bitecek korkusu. Sağ klik niye atmıyorsun Busenur? Bu sefer bu duvarda döndürüyorum. Guardian geldi. Güzel. Marshal'dan yine kaçtık.
Gözlerini kapatalım.
Şaşkın uçuyor.
Allah senin cezanı vermesin. İçime doğmuştu ya. Ödüm koptu. İçime doğdu da klavyemle farem yanlışlıkla tokuştu, döndüremedim. Tam çok yanaştırmışım. Abi en son yerde döndürdüğümde gelmişti Phantom.
Dolduruyorum.
O videonun şeyi olarak, korkusu olarak duvara... Aha, Ghost.
Elinde. Teşekkürler kanka.
İşte Vandal vs Ghost. Ben ne yapayım? Döndür babam döndür. Gelecek gibi hissediyorum. Ay var ya, bir an şu uzun ince ucu görünce geldi zannettim anlık. Ares. En sevdiğim. Abi benle birlikte niye piklemiyorsunuz?
Spike B'de düştü.
Çok kırıcısınız. Yalnız hissediyorum. Taraf değiştirdik. Bu sefer burada döndüreceğim. Yine Guardian geldi. Alamıyorum. O yüzden biz klasikten devam.
Şaşkın hazır.
Ah! Kafama düştü. Bu tur burada döndürelim. Çık önümden. Bulldog.
Gözlerini kapatalım.
Ay Allah seni etmesin.
Bir düşman kaldı.
Eşşoğlu eşek. Bu sefer bu duvarı seçtim. Frenzy mi? Yapma ya. Yapma ya. Nasıl Frenzy oynayayım abi şimdi? Gerçi benim Frenzy'de ne kadar iyi olduğumu tek silah challenge'da Frenzy izleyenler bilir.
Ay. Hiç de Frenzy ile oynayabilecek gibi hissetmiyordum zaten.
Spike A'da düştü.
Ehe.
İndi.
Bu duvar, bu duvar, bu duvar, bu duvar. Kardan adam bana şans getirecek ve güzel bir silah verecek. Hey. Sen adamsın kardan adam. Sana yasak diyenler var ya. Sana yasak diyenler kötü adamlar.
Vurdum.
Allah seni ne etmesin. Ya bu çocuk benim niye aklımı böyle alıp duruyor ya? Bir operatörle geliyor, bir başka bir şeyle ya.
Biraz daha mı?
Ruhum çıktı yine.
Üzgünüm dostum, bu kadar.
Kutunun dışında düşünelim arkadaşlar. Kutunun dışında düşünelim. Spectre. Spectre'yi nasıl Stinger zannettim bir an için, öyle bir şey oldu.
Kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Güzel. İlk maçı Marshall'sız atlatmayı başardık. Dön babam dön. Dön babam dön. Odin. Odin çekemeyiz. Ghost oynayalım.
Reyna indi.
Ah, bir tane daha var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hii, çok acı bir ölüştü. Acın acımdır, Clove bacımdır. <laughs> Pardon, çok, çok başarılı. Oğlum hiç böyle bir şey çıkmasını beklemiyordum aslında. <laughs> Gel gel Reyna, birlikte oynayalım. Ghost oynarsın mı? Oynarsın oynarsın. Al. Bu müesseseden al. O müesseseden, o müesseseden sen ona. O müesseseden. Oyunuma eşlik ettiği için ona Ghost attım. Bakın o da Ghost oynuyor. Başka bir silah çekmedi. <laughs>
Ne vakti? Hadi biraz hareket.
Hayır! Hayır!
Spike B'de düştü.
Hayır! Hayır ya! Döndür babacığım. Ne çıkıyor bahtıma?
Hadi.
Ya ama yeter artık ya. Frenzy bana yapıştı abi. Tamam Frenzy'yi iyi oynuyorum biliyorum ama bu kadar da üstüme gelmemelisiniz. Ah!
Spike B'de düştü. Ayakta kalan
Kaçtı. Dön. Dön. Güzel silah dön. Operatör. Ne diyorsun? Oynarız. Reyna da burada. Herkes burada.
Mefta.
İkisi de orada mı ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Ya tam silahı bıraktığım anda ikisi de orada zannettim. O yüzden öldü sandım. Bir kişiye vuramamış abi. Frenzy. Aferin. Şöyle turuna göre şeyler ver abi ya. MARSHAL verme bir de. Daha videonun başındayız yani.
Görüş sağlıyorum.
Ya bana ne oldu? Ben hani Frenzy'de iyiydim ya. Bena ne oldu? Bena konuşamıyorum bile. Döndür. Üçüncü maçın ilk döndürüşü Frenzy. Clove ve Frenzy'yi severim.
Gekko'yu önden göndermek kimin fikriydi?
Gençleştim resmen.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, o adım sesini duyduğum anda anladım ki hayat bitti.
Bir düşman kaldı.
Lan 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 lan, yetişemedim. Çevir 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 çevir. Hayır. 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 Bu tur hemen bitmeli. Ne silah alabildim ne çevirebildim. Gel gir sayda. <laughs> Adamın aklını aldım ama. <laughs> Olmadı klasikle ya. Az önce döndüremedik abi. Bahtımız kara. Vallahi yine MARSHAL zannettim, bir an için korktum. Ben yine koşarak oynayacağım. Koşarak oynamak sardı. Az önce Jett'in bir aklını aldım ya, o zevkliydi. Evet, bu sefer B'yi tutuyorlardı.
Önce son tur.
Devam. Dön çark dön. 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 Phantom olur. Yaşasın. Sonunda düzgün bir silah ya. Yani sadece kafasını görüp kafasına sıkıyorken nasıl adamı öldüremeyebiliyorum?
Spike C'de düştü.
Mayın. Mermiler acıtır.
Dön. Dön, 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 dön. Bıçak. Hayır ya. Bıçak olmaz. Nasıl atayım bıçak? Neyse, madem kaybediyoruz deneyelim. Ne kaybederiz ki?
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
<laughs> Masum.
Batırdılar. Battıkları yerden çıkmalarına izin vermeyelim.
Vallahi bir zevk almadık değil yani.
Hadi hadi hadi.
Ne geliyor?